Burada tüm sandıkları açmıştık. Bizim uğursuz şişemiz vardı. Buradan çıkardığımız uğursuz şişeyle beraber galiba Maze'i alabiliyoruz. Ancak benim bu konu hakkında çok da bilgim yok. Bu bir yirmi birde geldiğinden beri çok fazla Trial Chambers'ta vakit geçirmedim. O yüzden bilgi eksikliğimden dolayı beni e, ipe germeyin. Tamam mı? Anlaştık mı? Şişeyi iç, zorluğu gör bakalım. Burada içsem oluyor mu şu anda? Bence olmaz ya. Burayı yedik zaten. İ- İçersem geliyorlar mı? <laughs> Yusuf Dedeniz'e. Ben hiç kimseden izlemedim. Sadece ha böyle bir yer varmış. Tamam, Breeze gelmiş falan, onları biliyorum. Spawnerlar öyle aktifleşecek. Okey, tamam. Yemeğimiz birazcık az. Altın elma yiyorum. Elmayı da dur. Şuraya koyayım o zaman. Abi şu an çok gerginim. Umarım ölmem. Birazcık daha güçse güçlense miydik acaba ya buraya gelirken? Caymaya başladı bile. Kalkanımız da var yedek. Güzel. Buranın koordinatını alıyorum. Abi netherite setim var. Kalkanım tabii kırılma ihtimali olsa da o da var. Hadi içiyorum. Hazır mıyız? Zombiden demir çıktı. Evet. Şansımız yerinde o zaman. İçtim. E, kötü kehanet duruyor. Kötü kehanetin gitmesi lazım. Başlıyoruz. Evet, kaçırdık. Aa, birbirlerine saldırıyorlar. Abi siz böyle olacaksanız sanki bir tık kolay olur gibi. Belli olmaz tabii. Erken konuşmamak lazım da. Altın elma birazcık daha fazla alsak iyi olabilirdi. Oo, silverfish efektleri falan yedim şu an. Breeze varmış, Breeze varmış. Hanimiş Breeze? Al bakalım. Tamam, şu okları, okçuları indireyim. Kafamız rahatlayacak. Tamam, birbirlerine saldırıyorlar. Süpersiniz. Afiyet olsun. Bir şey diyeyim mi? Güzel yapmışlar. Güzel yapmışlar. Altın elma yemeyeceğim ya. Şu Breeze'i bir indirelim. Chat'e de odaklanamıyorum şu anda. Çünkü çok fazla yaratık var. Ölmek istemiyorum burada. Çünkü ölürsem çok fazla dalga geçilecek. Dalga geçilmesini istemiyorum. Tamam, hallettik galiba. Yo yo yo, bir tane daha var. Bir saniye. Sırayla sırayla. Oğlum nereye uçtum? Beni oradan oraya fırlatıyorlar şu anda. Burada Breeze'i indiriyorum tekrardan. Bir şey diyeceğim, çok zorlamadı da bu ilk faz, yani üçüncü fazda ne olacak acaba? Evet, bir tane daha anahtar geldi, süper. Bu anahtarla beraber açıyoruz değil mi sandığı? Galiba hepsini indirdim. Yiyeceğin yok, evet farkındayım. Şurada patates gelmiş. Güzel. Tam da yiyeceğin yok dendikten sonra patatesin gelmesi hoşuma giden bir şey. Çubuğu atıyorum maalesef, patates daha önemli. Kumpir o. Kumpir değil mi ya? Pişmiş patates. Ha, Bedrock'ta kumpir yaptılar bunu. Doğru. Bir saniye, niye açacağım? Çubukları atıyorum. Bunları zümrüt karşılığında köylüye satacaktık ama yapacak bir şey yok. Bunlar daha önemli. Şimdi onu açtığımda ben direkt alacak mıyım? Yoksa alamayacak mıyım? Aa, birbirlerine saldırıp duruyorlar ama bunlar ya. Gerçekten bunların yapay zekası birazcık daha gelişmiş olsa iyiydi. Bak gene birbirlerine saldırıyorlar. Aynen, saldırmaya devam arkadaşlar, takılın. Kim kazanacak? Hadi.
Ya oğlum gerçekten mi? Beni aşağı kadar indirteceksin sırf şu eleman için. Nerede? Oğlum kayboldu. Ya buraya kaybolmuş ya. Allah Allah. Tamam. Buradan da bir tane iksirimiz var da almayacağım. Hiç gerek yok. Şimdi bizim sınama anahtarıyla hemen burayı açmamız lazım. Burayı mı açıyoruz? Büyülü altın elma. Zırh. Bu kadar mı? Eee tamam da. Oğlum bunlara ihtiyacım yok ki benim. Alo. Şansa bağlı çıkıyor. Ya şuraya atlıyorsunuz da yok atmayacağım. Bunlar yeterli. Bir tane daha mı deneyeceğiz? <laughs> Ne bekliyor? <laughs> O da iyi soru da yani ben daha böyle bir şeyler çıkar. Çok iyi olur diyordum. O zaman bir tane daha içebiliyor muyuz? Kehanet verdi. Bir tane daha içip yeniden aktif edebiliyor muyuz? Eğer ki öyleyse yapalım bir tane daha. İç iç iç. Abi bir kere değil iki yüz denemede çıkar yani. O kadar nadir diyorsun. Hardcore mu? Hardcore'du bir zamanlar. Şimdi survival olarak devam ediyor. Acemi şansım bugün tutmadı. Al işte başlıyoruz. Tamam tamam, ikinci de getiriyorum o zaman. Ya bunları aktif ediyorum. Odalara aktif ediyoruz aslında şu an yaptığımız şey o. Arkadaşlar şimdi soruyorum. beşinci seviyede daha çok mace çıkma ihtimali var mı? Ben şimdi burada takılacağım birazcık. Şunlardan bir şeyler elde edelim diye bekliyorum. beşinci seviyede daha çok çıkıyorsa güzel olabilir aslında. Vardır. Bence de vardır. Yüksek bir şansın olur. Yok abi mi? Ah lan. Dur ben ölmeyeyim. Ölme Mert. Abi iç işte. İçince zorluk seviyesi artıyor. İçmeyeceğim, hayır. Tamam. Normal kasa açar gibi şansımız olduğundan dolayı değişmiyor yani. yüzde üç, yüzde beş artık değil. Oğlum şu iksir efekti bitene kadar buradayız. O sırada da şunları çalıştırmayı deniyorum. Birazcık daha deneme yapabiliriz. Zümrütleri ne yapacaksın? Kitap alacağız. Aa işte bu. Güzel. Tam da seni istiyorduk. Hemen açıyorum. Hadi. Hadi dostum. Desen verdi. Zümrüt falan güzel. Abi ama bizim isteğimiz bu değil. Ama bunu istemiyoruz. Hocam. Neyse yemeği alalım. Şu slime'ların hepsini indirsem aslında tekrardan çıkabilir gibi ya. Ne diyorsunuz chat? İhtimali var. Ya bu anahtarın çıkma ihtimali de var. Bu anahtar çıkmaya da bilir hiçbir zaman. Yani öyle bin tane ihtimal. Hatta farmını yapıp da çıkarıyor. Vay be oğlum bir şey diyeyim mi? Ben bu geliyorsun açıyorsun çıkıyor devam ediyorsun diye düşünüyordum. Birazcık kasmamız gerekecek. Belki bu bölüm boyunca bununla uğraşacağız. Ama elimizde Mace'in olmasını istiyor muyuz? İstiyoruz. O zaman yapacağız bu bölümde. Yukarıya çıkacağım. Umarım tüm slime'ları indirmişizdir. Bir tane kalmış ya. Gerçekten mi? Neyse birazdan döneriz. Durursa alırız. Aha tekrardan gel. Lan altın elma yedim. Patates yiyeceğim diye büyülü altın elma yedim. <sighs> Aç bakalım. Hadi. Zümrüt. Elmas. Elmas. Altın elma. Bu kadar mı abi? Alkış. O zaman hemen aksiyona girmeliyiz. İyi dedin onu. Arkadaşlar selam. Ben burayı kontrol etmeye geldim. Burada gürs satıyormuşsunuz siz. Öyle ben beleşe gürs satılmasını istemiyorum burada. Verginizi verin, sonra satarsınız. Burayı vergiye bağlayacağız. <laughs> Aphernix A V M tabii. Farmını şu an anlatmış da göremiyorum. Oran bir saniye. Şurada var. Burada bir yerde olması lazım diyorum. Şuradaydı. Aynen.
Arkadaşlar hazır mıyız? Geliyor. Hazır mıyız? Çubukları atmayacağım. Aynen, çubukta zaten mace yapıldığını biliyorum. Hadi. Lütfen. Büyülü altın elma. Okları verme ama artık yeter. Oo, zümrüt blue severim ha. Vallahi zümrüt blue güzel. Beni tavladın. Beni tavladın şu anda. Ama gene de şey lazımdı bana. Kaç tane açtık? dört beş tane açtık. Daha fazla açmamız lazım ya. Deli gibi ticaret yapacağız. Sabahlara kadar köylüyle ticaret. Öleceksin, ben falcıyım. Eyvah. Mace'in şansı yüzde iki yüzde üç gibi bir şey diyorlardı sohbet. Harbiden düşük. Tam yüzdesi iki nokta ikiymiş. İlerlersem veya başka bir yere gidersem büyük bir ihtimal kötü kehanet çalışacak. Şuraya gidebiliriz belki. Şurada bir tane daha oda vardı. Burayı aktif ederiz. Aynen öyle. on beş dakikamız var. Hazır mıyız? E, buradan çıkmayacak mı inatla? Neyse başlıyoruz. Örümcekler vardı zaten burada. Çok kolay olacak burası var ya. Bir de öleceksin falan diyordunuz bana. Önceki bölümde de ulan senin yarım kalp canın kalıyor, sen burada ölürsün diyordunuz. Ölmem. Ölmem. Çıkmayacak. Çıkacak ulan. Çıkacak. Yapmaz, yapamaz dediniz, yaptık. Ölecek dedik dediniz, ölmeyeceğiz. Kısacası bugün burada Mace çıkacak. Evet, biftek gelmiş. Neyse olur. Olur, şimdi alacağım bifteği. Biftek severiz. Şu agalarımız birazcık rahat bıraksa. Tamam, şunu yiyeyim be. Sonra diyeceğim, diyeceğim ki arkadaşlar yayında. Ben demiştim. Bir gurur duyacağım kendimle. Bekleyin, sadece bu yayın Mace çıkarmamı izleyin. yüzde ikiymiş. Es kolay. Ünlem give Mace mi? <clears throat> Şey, böyle şeyler yapmıyoruz tabii ki de. Hiç alaka kuramadım dediğin şeyle. Aha, gel bakalım. Gel bakalım. Bunlar da ne kadar aciz canlılar. Hiçbir şey yapamıyorlar garibanlar. Ben bunlar daha güçlü olacak, içimizden geçecekler falan diye düşünüyordum. Yani sadece oradan oraya itiyorlar. Tamam, rahatsız edici mi? Evet ama öldüm mü? Hayır. Artık Mace lazım ya. Kaç bölümdür? Hadi. Adamsın be. Şansımız artıyor. Aphernix kinetik enerjiye maruz kaldı. Oğlum o kadar da değil ya. Zırhımız falan güçlü. Evet, zenginiz birazcık daha, öyle zümrütten yol yapıyoruz. Hadi. Geliyor. Süsleme geldi lan. Bir an bambaşka bir şey geldi sandım. Hardcore'a başlar mısın? Başladık. Şu anda devam etmiyoruz. <laughs> Neden acaba? <laughs> Acaba neden? Şu aşağıda var demiştiniz. En azından gitmeden önce şuraya da uğrayalım. Şu kötü kehaneti alalım. Sandığa boşaltalım tüm eşyalarımızı. Ondan sonra gidelim. Aha. Çok iyi yer lan. Kaç. Eve dönüyorum. Birazcık da fişeğe ihtiyacımız var zaten. Ve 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 etrafı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bunu yükle demiştiniz ya bana. Oğlum bu ne böyle? Evi göreceğim buradan. Evi görebilir miyiz? seksen sekiz F P S alıyorum. Yaşıyoruz galiba.
<laughs> Shader'ı açsam şu an bilgisayar bayılabilir. Şuraya mı gideceğim? Tamam, buraya gideceğiz. Aha, evi gördüm. O vallahi evi görüyorum. Oğlum ev var lan karşıda. Şuralar falan. Aa, galiba ben ortalama ayarda oynuyorum. Bir bakayım ayarlara. E, beşte oynuyorum. Oraları da yükle lan. Bilgi- <laughs> Bilgisayarı zorbalıyorum değil mi? Tamam. En azından geldik. Shader açsana abi. Denemek istiyorum da şu an değil. Oyun çökerse yorar. Bizim kalkana onarım ve onarım var mı? Onarım yok. Dur, onarım alalım. Zümrütler zaten burada. Onarım alalım. Ee, zümrüt var tabi abi ya. Birazcık bozdurmamız <laughs> lazım da. Tamam. Şimdi fişekleri de almam lazım. Unutturmayın bana lütfen. Kalkan nerede? Kalkanı göremiyorum. Kalkanımıza damattan bir kırılmazlık üç. Ee, bir tane de onarım. Artık kırılmasını istemiyorum çünkü. Lazım oluyor. Ee, gereksiz tüm eşyaları da nereye atsam şuraya atayım şimdilik. Bir dakika, blok olarak tutacağım. Bak, ihtiyacım olmayanları, Trial Chambers'a gidiyoruz ya. Trial Chambers'a giderken ihtiyacımız olmayan her şeyi fırlatıyorum. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Hadi gidelim artık. Tam olarak burada bir yerde bir tane. Geçen yayın ata isim aç- Aa doğru. Ama ben yorumlara bakamadım atın isminin ne olduğuna dair. Sıradaki yayın yapalım o zaman. Şöyle dümdüz gidiyorum. Aha bulduk. Oğlum çok zor olmadı ya. Gerçekten harita olmasa zorlanır mıydık? Zorlanırdık herhalde. Geldiğim gibi zehirli mi? Aa doğru lan, bunların varyantları eklenmişti. Bu arada farklı bir Trial Chambers'tayız şu anda. Normale göre farklı. Bir büyülü altın elma yiyeceğim. Ardından iksiri de içsem iki kat mı olur? Hocam sen bir açıl. Ha dur, diğerlerinde bunlardan, bunlardan çıkanlarla yapıyoruz, okey. Önce bir fethedelim. Fethettikten sonra bence içelim. Daha mantıklı olur gibi geliyor. Çok da zehirlemeseniz ya. Vallahi yorma abi, yorma. Bir yukarı çıkıyorum bir aşağı, okey. Böyle böyle kurtaracağız burayı. Yok abi, vermiyorlar, gerçekten inanılmaz. Öleceksin mi? Yok abi. Bak bugün öleceğimi gerçekten düşünmüyorum. Bugün benim gün. Hasar alırız. Ölmeye yaklaşırız. Bunlar ayrı ama ölmeyeceğim. Ha bak bunlar, bu beceriksizler mi beni öldürecek abi? Güzel, bunları biriktiriyorum. En son kasa açılışı yapacağız abi. Bir şey diyeyim mi? Sardı ya. Birazcık etrafı gezelim bakalım neler varmış burada. Çok kötü yer ya. Buradan beni aşağı düşürme ihtimaliniz var sizin. Tamam ben düşürüyorum da. Bir de benim aşağı inmem gerekecek. Sonra almak için tekrardan döneceğim. Saçma sapan bir duruma gireceğiz yani. Neyse. Yapacak bir şey yok. Burada bir şey yok ya. Bize, bize alakalı şeyler yok burada. Ve zümrüt bloğu çıktı. Tekrardan bir tane daha çıktı. Abi gerçekten zümrüt toplamak o kadar kolaylaşmış ki bu sürümde. Hani gidip çubuk toplayayım, çubuklarla beraber kasılayım falan yok yani. Şimdi şurada açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Ok verdi, ok verdi. Bu kadar mı? İnanılmaz. Öleceğin, hala da öleceğimi düşünen var mı bu sohbette? Gerçekten mi? Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Galiba, galiba kötü bir haberim var sizin için.
Okey, galiba hepsini temizledik ya. Şurada da ekmek var. Onu da alayım. Kötü kehanet bir. iki içeceğim lan. iki içeyim mi? Ölür müyüz ya? Neyse içiyorum lan. Hadi. Bak kalkanımız kırılmıyor bile. Çok iyi. Hocam seni bir indirelim. Rahatsız ediyorsun. Rahatsız ediyorsun be adam. Yalnız örümcek gözüne ihtiyacımız vardı bizim. Galiba bundan sonra ihtiyacımız olmayacak bir daha. Tamam, büyük tehlikeyi atlattık diyebilir miyiz? Yani. Yalnız buradan güzel anahtar çıkar diye beklentim var. Umarım Umarım ölmem. Abi iki ölüşün. Ne ya oğlum, ben ilk kez ölmedim ki. Ne zaman öldüm? Öyle bir şey hatırlamıyorum. Kaç dakika devam ediyor kuvvet? iki dakika, süper. Oğlum tek atıyoruz şu an. Bir şey diyeyim mi? Eklem bacaklıların kıyameti olsaydı şu an normal vuruşta tek atacağız. Kritiksiz yani. Gözünü mü kapattın? Oğlum niye gözünüzü kapatıyorsun? Yeni yere git abi, tamam. Yeni yere gideceğim ama burayı bir temizlesek fena olmaz aslında. Oo, zırh şablonu falan yapmışız abi. Adamlara bak ya, modayı takip ediyorlar arkadaşlar. Yeni güncelleme çıkmış, adam direkt üzerine geçirmiş, takılıyorlar. Agalara bak. Hocam ne için geldiğimizi çok iyi biliyorsun. Ver bakalım. Zümrüt, zümrüt. <sighs> Gerçekten inanılmazsın ya. Gerçekten. Ya birazcık, birazcık düşük ihtimal olabilir. iki, yüzde ikiyi bekliyor olabiliriz. Ama bu da acımasızca geliyor ya. Bir saniye. Bloğum yok. Benim su içmem lazım. Şu an dilim damağım kurudu. Hala da sizi kesiyorum. Niye? Çünkü maze vermiyorsunuz. Bence maze'i aldıktan sonra anında bir tane daha elde edeceğiz. Yazın bunu kenara. Bir elimize geçtiği anda diğeri de gelecek. Hadi bakalım. Birinciden ne çıkıyor? Altın elma. Güzel. Büyülü altın elma isterim. Kırılmazlık iki mi? Abi hakaret mi ediyorsun? Yani ben buraya bu setle geliyorum. Bana kırılmazlık iki veriyorsun. Normal mi sence bu? Tamam bak, birbirinize vurun. Aynen. Ya burası ne kadar yorucu bir yer ya. Gerçekten nefes aldırmıyorlar. Evet, bir tane daha geldi. Açabileceğimiz yer var mı? Üst taraflara bakıyorum. Üst taraflarda oluyor. Aha, burada var. Güzel. Nefesleri tuttum ama hala daha bir şey çıkmıyor ya. İnanılmaz gerçekten. Kırılmazlık gücü ne yapayım ben? Üzerimdeki netherite zırh zaten. İnanılmaz. Buranın aşağısında mekan olduğunu söyleyenler var. Bir dakika lan. Ne oluyor? Aa, böyle bir şey olduğunu ilk kez görüyorum. Sen bunun altında demiştin. Aha. Elmas. Uğursuz şişe. Saplama üç. Bulduk mu? Bulduk. Ama çıkmadı. Buradan çıkabiliyor. Trident çıkabiliyor dedin değil mi? <laughs> Aphernix hocam vente girdi. Harbiden vent yapmışlar ya. Düşünsene kenarda Aphernix var. Arkadaşlar filmde yokum. Bu karakter olarak gelebilirim ikinci filmde ama sohbette yine de Aphernix için F, Aphernix öldü vesaire yazılıyor. Harita moduna çok pis alıştım şu anda ya. Hile falan carçurt bir şeyler dedim. Hile gibi hissettiriyor dedim. Çatır çutur kullanıyorum ama. Ve yeni Trial Chambers'ımıza merhaba diyebiliriz artık. Hocam açtım. Hadi. Dalga geçiyorsun ya. Gerçekten ben oku ne yapayım? Ne yapayım abi oku? Ve biz buraya geldik mi acaba? Heh, daha yeni doğuyorlar. Chat ağla diyorsunuz da beraber uğraşıyoruz. Aynı gemideyiz. Hani ikimiz de aynı şeyi yaşıyoruz şu an. Çıksın da rahatlayak. <laughs> Yok ağla abi, birazcık daha oyna.
Yayın bitmesin. <laughs> Onu da istiyor olabilir, bilemedim şu an. Ama bu mekan daha güzelmiş ya. Daha havadar. Herkes birbirini havaya atıyor. Tabii çok hareketli zıp zıp arkadaşlar var. Şu slime'lardan bir kurtulalım. Nasılsın Mert? Sen herkese soruyorsun ama kimse sana sormuyor. Yorgunum be Gökalp. Hala da maze çıkmıyor. İnanabiliyor musun buna? Teşekkür ederim sorduğun için. Abi yüzde iki ise elli tane aç çıkar ya bence. Şöyle mantıklı. Yani yüzde yüz çıkacak anlamında bir şey çıkmıyor ya ortaya. Neden? Çünkü her açtığında ihtimal yüzde iki. Sen elli tane toplayınca bir şey değişmiyor matematiksel olarak ama tabii elimin altında daha fazla olması işe yarayabilir. Ama elimde dört tane olmasına rağmen bunları bulmak zor. Hadi lütfen. Abi bayağı zümrüt çıkardın da o kadar işte yani pek bir işe yaramadı. Ya demeye çalıştığım kasalardan lazım bize bol bol. İkinci kez öldüm mü? Hiç bir daha ölmedim desem. Üzülür müydünüz? Hazır mıyız? Hadi. Olacak. Müzik diski. Bundan bir tane daha var değil mi? Yoruyorsun ya oyun. Gerçekten yoruyorsun. Şimdi birleşebilir ne varsa birleştirelim. Okey. Shulker çok mantıklıydı ya. Shulker'ı yanımıza aldık. Aha kaktüs var. Ağaç yok bu sefer. Bunun altındaki yerde ne var? Altın elma, zümrüt, zümrüt, oklar falan filan. kırk bir seviye olmuşum. Bak bir yandan zırhlarım hasar yerken tamir oluyorlar. Yani hepsinden bahsediyorum. Üzerimdeki göğüslükten pantolona, botlara kadar her şey tamir oluyor bir yandan. Bir yandan da seviye atlamışım, kırk bir olmuşum. Breeze'i indireyim önce. Ben bile tamir oldum yayını izlerken. O kadar fazla öldürdük ki yeter artık. Biz Enderman Farm'ını boşa yapmışız arkadaşlar. Tabii Enderman Farm'ından mutluyum. Yanlış anlaşılma olmasın. Son denemelerimizde umarım çıkar da bu bölümde elde etmiş olarak bitiririz. Elde edemezsek büyük başarısızlık. Çıkmalı artık, bu ne? Gerçekten. Ooo, ölüyordum. Neyse ki okçu yok burada. Kapağı kocaman topuzu koy. Gerçekten olursa koyacağım. Çalışsana. <clears throat> E chat. Bizim elitra vardı değil mi ya? Var var, süper süper süper. Havai fişek de vardı. Vardır vardır. O da vardır. O da vardır. Neredesin? Barutlar nerede? Oğlum ben canımı doldurmadan niye saldırıyorum? Öldüğünü görmedim. Ben de. Ben de. Şurasıydı değil mi? Yok lan burasıydı. Burasıydı. Net burasıydı. Hatta şurada falan öldük. Abi nasıl mutlu oluyorlar şunlara bak. Abi bu benim hatam ya. Şurası. Keyfim yerine mi geldi? Ama bir şey diyeceğim. Yayın uzadıkça benim ölme ihtimalim her türlü artar ki. beş dakikam var, eşyalar silinecek. Buluruz ya. Bulamazsak da yapacak bir şey yok zaten. Şurada bir yerdeydi. Yemek de almadık. Yok burası değildi lan. Bir dakika. Şurası mıydı? Yuvarlak bir yer olduğunu hatırlıyorum. Görsel hafıza, görsel hafıza. Ya buradan başlamışız, buraya gitmişiz galiba. Bir dakika. Aynen, aynen. Elitra kırılmasın.
Lütfen. Yemek de almadığım için ölme ihtimalim çok yüksek şu an. Bir daha ölecek. Yüksek ihtimalle bir daha ölebilirim bu arada. Şu an ihtimali çok yüksek. Keşke zırh alsaydım. Birazcık yemek alsaydım. Öyle gelseydim. Hocam artık giyinebilir miyim? Tamam, doğru yerdeyiz. Buradan gitmiştik, dur. Dur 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 dur. Buradan değil. Hayır. Yemek lazım bana. Elitram kırıldı. Elitram kırıldı oğlum. Demir var. Oğlum yemek atmaz mısın yere? Hadi. Hadi oğlum, yemek lazım. Yemek de atmıyorlar ya. Ölüm gibi bir şey. Tamam. Var mı başka bir şey? İyiyiz. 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 Hep öyleydik. Hadi. Tamam tamam tamam. İyisin. İyisin. Hala iyisin. Ölmedin. Yaşıyorsun. Yemek lazım bana. Acil yemek lazım. Zırhların çoğunu alamadım ki. Yenileme, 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 yenileme. Abi yenil daha hızlı yenileyemez miyiz? Hocam sizi bir indireyim. Çok kalabalıksınızsa yani ne yapayım? Zırhlar da zaten giyemedik. Huh, tamam, zırhları kurtardık. Şuradaki eşyaları da alacağım. Eksi de değiliz. Şu elitrayı da fırlatıyorum. Tamam. Şuradan yemekleri de al. Lazım olacak gibi. Tamam, ölüm sayacı üç olmadı en azından. Yarım kalple hayatta kaldım. Bence o ölüme bedel bir şeydi yaptığım. Elitra tam zamanında kırıldı zaten. Elitranın kırılması patlattı orada. Yaşanmaz denilen her şey yaşandı. Hadi. Ah tamam. Hocam bu kadar şey yaşadım. Bir maze atmazsan bu bölüm, sen de çok büyük bozuşacağız. <laughs> Geldi buna kurgu deşim. Derler derler. Zaten girdiğim gibi inanmadılar. Aldığım gibi inanmadılar. Ölmedim ya orada. <laughs> Ama tekrar ölmeme ramak kalmıştı. Doğruya doğru. Sa- açabileceğim sandık olsa keşke burada. Hadi. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Elmas veriyor hala. Bir tane bundan var. Bence bunu da açıp son şansımızı deneyelim. Ne diyorsunuz? Var mı ihtimal? Yine aynı disk çıktı. O diskten her çıktığında bana yüz lira verseler şu an milyonerdim. Şeyler bile fakirce ya. yüz lira ne abi? Birazcık daha fazla istesene, niye yüz lira istiyorsun? Abi ışınlansaydın niye bu kadar stres yaptın? Ha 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 ha. Komik olmayan Enderman şakaları. Kazıp elmasını oradan son anda dönen adam.
Aklıma o geliyor. O yüzden gideceğim yukarıya ve bunu halledeceğim. Aha, mağaraya geldiysek iyi. İyi haber. Oh, sonunda be. Golemleri kesmemeliydin, ahı tutuyor. Oğlum ben binlerce golem kestim. Binlerce golemin ahı sadece benim ölmemse bu golemleri küçük bir karakter yapar. Bunun altında trident bulursak okeyim ben. Demirci şablonu okey. Hocam son şansın. Lütfen. Yeter. Ama ben bunu ne yapayım abi? Sancak desenini ne yapayım? Neyse. Evet, bence bu bölümlük bu kadar yeter. Hala da bulamadık. Ya bulmaya devam edeceğiz yüksek ihtimalle. Uğursuz şişelerimiz var burada. Bunlarla beraber yeni Trial Chambers'ta devam edeceğiz ve Mace'i elde edeceğiz. Bir bölümde sürse, iki bölümde sürse fark etmez. Gerçekten plak dükkanı açacağız. O kadar fazla şey çıktı ki. Yani inanılmaz gerçekten. Müzik diski istemiyorum artık. Neyse, Kick'te devam olacak yayının. Kendinize çok çok iyi bakın. Haftaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.